Efendimizin huzurunda bir zengin sahabi oturuyor. Mekke'nin, Medine'nin işte yarısı onun. Çok kervanlar, üst baş, elbise, ipek, atlas, harika. Ama sahabi, peygamberi görmüş, huzurunda oturuyor. Derken ashab-ı suffadan birisi geliyor, çok perişan, üstündeki pılı pırtı ancak üstünü örtüyor. O zenginin yanında, manzaraya bakın, İslam bu. Yan yana oturuyorlar. Fakir sahabi zenginin yanına gelip safları sıklaştıran, biraz sıkıştırınca zengin ona değmesin diye cübbeyi topluyor. Cübbesi ona değmesin diye. Efendimiz fark ediyor ve azarlıyor bu sahabiyi. Hatta rivayete göre diyor ki sende hala cahiliye devrinden damar var demek. E tabi zengin de olsa, yanlış bir şey de yapsa sahabi sahabidir. Hemen diyor ya Resulallah, sizi şahit tutuyorum. Allah üzerine yemin ediyorum, mülkümün yarısı bu kardeşimin. Vakfettim. Çok büyük bir servet.
Evet.
Bütün mülkünün yarısını peygamberi de şahit tutarak az önce elbisesi değmesin diye çekindiği adama veriyor. Hibe ettim diyor onun. Herkes hayrette. Efendimiz gülümsüyor. Fakir sahabe diyor, hadi gidin bölüşün. Deyince yerinden bile kalkmıyor. Ya Resulallah diyor, ben alırsam bunun gibi olurum. Yücelik üstüne yücelik.
Eyvallah.
Tevazu, kibir bahislerinde derece derece üzerinedir. Ancak bunun riyaya dönüşmesi kadar da iğrenç bir şey yoktur. İnsan azizdir, insan vakurdur, onun bir derecesi vardır. Tevazu hakka karşıdır. Yoksa insanların hoşuna gitmek, insanların rikkatini harekete geçirmek diye, evet, desinler diye tevazu göstermek münafıklıktır.
Ne kadar edepli bir adam desinler diye.